Merhaba, bize ilettiğiniz kaynakların derinliklerine indiğimiz bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün sizin için oldukça e, spesifik bir konuya odaklanıyoruz. Gemlik'teki kiralık daire piyasası. Elimizde bir rehber var bu konuda. Evet, metnin başlığı Gemlik Kiralık Daire Rehberi, Çeşitler ve Yaşam. Anladığımız kadarıyla bölgede ev arayanlara yol göstermeyi hedefliyor. Bizim amacımız ne peki? Bu rehberin satır aralarına girip Gemlik'teki kiralık ev durumunu, oradaki yaşamın nasıl anlattığını ve nelere dikkat çektiğini sizin için anlamlandırmak. O zaman başlayalım. Bakalım bu rehber bize Gemlik hakkında neler fısıldıyor. İlk olarak rehber Gemlik'i nasıl tanıtıyor? Şöyle bir bakalım. Temel bilgilerle başlıyor. Bursa'ya bağlı Marmara Denizi kıyısında bir ilçe. Zeytinleri meşhur, onu biliyoruz zaten.
Evet, zeytin önemli ama rehber limana da vurgu yapmış sanırım.
Aynen. Limanın ticari önemini belirtiyor. Nüfus yüz yirmi bin civarında denilmiş. Geçim kaynakları da sanayi, liman ve tabii ki zeytincilik. Bir de Bursa merkeze mesafesi verilmiş yaklaşık otuz kilometre. Yani hem denize yakın hem büyük şehre komşu bir profil çiziyor.
Hmm, bu başlangıç portresi ilginç aslında. Çünkü Gemlik'in şey, e, ikili bir karakteri olduğunu gösteriyor sanki. Yani bir yanda deniz kenarı, hani o doğal güzellik potansiyeli, diğer yanda da liman ve sanayiyle gelen bir ekonomik hareketlilik.
Evet, ikisi bir arada.
Bu durum, rehberin ilerleyen kısımlarda kimleri hedeflediğini anlamak için önemli bir ipucu olabilir. Hani sakinlik mi arıyorlar, işe yakınlık mı? Metne bakılırsa Gemlik, sanki bu iki beklentiyi de karşılayabilen bir yer gibi sunuluyor. Bu ikili çekim gücü belki de rehberin ana argümanlarından biri.
Peki bu rehber Gemlik'te yaşamayı neden cazip buluyor? Avantajlar kısmında neler var? Deniz manzaralı ev ihtimalinden bahsediyor, sahil yürüyüş alanları falan. Bunlar keyifli detaylar tabii.
Ama daha somut şeyler de vardır muhtemelen.
Var var. Uygun kira fiyatları diyor, üniversiteye ve sanayi bölgelerine yakınlık. Bunlar daha pratik nedenler. Hatta metinde şöyle bir nokta dikkatimi çekti. Bursa merkezde çalışıp daha e, makul maliyetlerle belki daha ferah bir yaşam için Gemlik'i seçenlerden bahsediliyor. Bu büyük şehir banliyö ilişkisi hakkında bize ne anlatıyor sizce?
Kesinlikle önemli bir nokta bu, evet. Rehber burada sadece Gemlik güzel bir yer demiyor aslında. Bir tür çözüm öneriyor gibi. Büyük şehrin, yani Bursa'nın yüksek yaşam maliyetine, belki o yoğunluğa karşı Gemlik'i bir alternatif olarak koyuyor.
Yani bir kaçış noktası gibi mi?
Bir nevi öyle. Bahsettiğiniz Bursa'da çalışıp Gemlik'te yaşama örneği tam da o yaşam maliyetiyle yaşam kalitesi arasındaki denge arayışını gösteriyor işte.
Rehbere göre Gemlik hem doğaya yakınlığı hem de o göreceli ekonomikliği bir arada sunarak belli bir kesim için cazip hale geliyor. Bu denge vurgusu önemli anlaşılan.
O zaman gelelim en can alıcı kısma. Kiralık daire seçenekleri. Rehber diyor ki Gemlik'te farklı ihtiyaçlara göre çeşitli alternatifler var. Bunları biraz açalım mı? İlk kategori, bir plus bir eşyalı sahibinden daireler. Bunlar özellikle öğrenciler ve yalnız yaşayan çalışanlar için biçilmiş kaftan deniyor. Neden? Eşya derdi yok, taşınma masrafı az.
Sahibinden olması da önemli tabii.
Evet, o da aracı komisyonu olmadığı için fiyat avantajı sağlayabilir diye belirtilmiş. Pratik ve ekonomik bir çözüm gibi duruyor.
Bu bir plus bir eşyalı sahibinden tanımı ilginç. Rehber bir de genel olarak eşyalı dairelerden bahsediyor mu? Arada bir fark var mı acaba? Yani bu one plus one'lar sadece daha mı küçük yoksa donanım olarak daha mı temel? Kısa süreli kiralamalar için mi daha çok düşünülmüş?
İyi bir nokta. Şöyle diyor rehber, genel eşyalı daireler de yine öğrenciler veya kısa süreli kalacaklar için pratik, beyaz eşyadan mobilyaya tam donanımlı olabiliyorlar. One plus one eşyalı sahibinden vurgusuysa sanki hem sahibinden olmanın o potansiyel fiyat avantajını hem de küçük metrekarenin öğrenci bekar için uygunluğunu birleştiriyor gibi.
Anladım. Yani eşyalı konsepti içinde farklı ihtiyaçlara göre alt segmentler gibi düşünebiliriz.
Aynen öyle. Diğer tiplere geçelim. iki plus bir daireler. Rehbere göre bunlar ailelerin favorisi, daha geniş yaşam alanı sunuyor ve çocuklu aileler için uygun fiyatlı seçenekler bulunabiliyormuş. Bu da önemli bir detay.
Evet, iki artı birin özellikle aile odaklı vurgulanması, Gemlik'in sadece geçici çözümler değil, daha kalıcı yaşam arayanları da hedeflediğini gösteriyor. İlçenin demografik yapısına bir işaret bu.
Bir de yeni yapılar var tabii, sıfır daireler kategorisi. Bunlar genelde yeni sitelerde bulunuyor diyor rehber. Modern mimari, otopark, asansör gibi avantajları varmış.
Yani daha konfor odaklı kiracılar için.
Aynen. Son olarak da daha farklı bir seçenek, sahibinden müstakil evler. Bunlar için de diyor ki özellikle sahil ve köy bölgelerinde bulunabilir, doğayla iç içe, bahçeli yaşam arayanlar için ideal.
Tüm bu seçenekleri bir araya koyunca rehberin çizdiği tablo şu aslında. Gemlik kiralık piyasası oldukça e, katmanlı. Yani tek tip bir arz yok. Farklı bütçeler, farklı yaşam tarzları, farklı ihtiyaçlar, öğrenciden aileye, bekardan doğasevere kadar herkese bir şey sunma potansiyeli var gibi gösteriliyor.
Çeşitlilik vurgusu yapılıyor yani.
Evet, bu çeşitlilik vurgusu Gemlik'i geniş bir kitleye pazarlama stratejisinin bir parçası gibi duruyor. Sadece ucuz değil, aynı zamanda çeşitli bir piyasa imajı çizilmeye çalışılıyor.
Peki bu çeşitli daireler en çok nerelerde bulunuyor?
Rehber birkaç popüler bölgeye işaret etmiş. İlki tahmin edilebilir, merkez, çarşıya, pazara, sahile yakın, günlük yaşam için pratik diyor.
Mantıklı.
İkincisi Manastır Mahallesi. Burası için kullanılan dil biraz daha farklı. Yeni siteler, modern daireler gibi ifadeler var. Hatta Gemlik Manastır kiralık daire diye arama yapıldığının popüler olduğu özel olarak belirtilmiş. Bu ilginç.
Evet, Manastır'a yapılan bu vurgu önemli. Neden özellikle burası? Sadece yeni olduğu için mi? Yoksa bu modernlik vurgusuyla belki Bursa merkezden taşınan veya belirli bir standardı arayan, hani belki biraz daha yüksek gelir grubuna yönelik bir alt pazar mı ima ediliyor?
Otopark, asansör gibi detaylar da belirtilmişti. Bu dediğinizi destekliyor olabilir.
Evet, rehber Manastır'ı Gemlik içinde sanki biraz daha farklı bir segment olarak konumlandırıyor gibi duruyor.
Olabilir. Daha sakin bir yaşam arayanlar içinse Kurşunlu ve Umurbey gibi yerler önerilmiş. Bunlar merkeze biraz daha uzak anladığım kadarıyla. Yani seçenekler var. Hareketli merkez, modern yeni yerleşimler, sakin alternatifler. Bir de rehberin sürekli altını çizdiği bir konu var. Sahibinden kiralama. Neden bu kadar popüler olduğunu da açıklamışlar. Birincisi, emlakçı komisyonu yok. Bu başlangıç maliyetini düşürüyor tabii.
Çok önemli bir faktör bu, özellikle bütçesi kısıtlı olanlar için.
İkincisi, ev sahibiyle doğrudan iletişim imkanı. Üçüncüsü de daha uygun fiyat bulma potansiyeli. Hatta rehberde çok iddialı bir örnek de var. Gemlik kiralık ev altı yüz T L gibi bir fiyattan bahsedilmiş. Bu rakam gerçekten çok düşük geldi bana.
O altı yüz T L örneği gerçekten dikkat çekici, evet. Neredeyse inanılmaz bir başlangıç noktası. Rehber bunu verirken neyi kastediyor olabilir acaba? Yani o fiyata bulunacak yerin özellikleri ne olabilir? Metin ipucu veriyor mu bu konuda?
Çok detay vermiyor ama muhtemelen çok temel koşullara sahip bir yer kastediliyor. Belki eski bina, küçük, eşyasız, merkezi olmayan.
Muhtemelen öyledir. Belki ısınması falan da sorunludur, kim bilir. Ama bu rakamın kendisi bile rehberin Gemlik'teki o uygun fiyatlılık algısını güçlendirmek için kullandığı çarpıcı bir detay olmuş.
Kesinlikle. Peki bu sahibinden kiralamanın avantajları kadar e, belki de rehberin çok değinmediği zorlukları da olabilir mi?
Olabilir tabii ki. Rehber daha çok avantajlara odaklanmış görünüyor. Komisyonsuzluk, doğrudan iletişim falan. Ama bu durum kiracının kontratı daha dikkatli okumasını, evin durumuyla ilgili teyitleri kendisinin yapmasını gerektirir.
Yani daha fazla sorumluluk anlamına geliyor.
Aynen öyle. Olası sorunlarda da doğrudan ev sahibiyle uğraşmak durumunda kalırsınız. Yani rehberin vurguladığı avantaj aslında kiracıya daha fazla iş yüklüyor da olabilir. Metin bu dengeye pek girmemiş, daha çok maliyet avantajını öne çıkarmış. Ama yine de sahibinden seçeneğinin bu kadar vurgulanması Gemlik piyasasında bunun gerçekten yaygın bir yöntem olduğunu gösteriyor.
Kiralama süreci demişken, Rehber ev bakarken nelere dikkat etmek gerektiğine dair bir kontrol listesi de sunmuş. Aslında oldukça standart maddeler ama önemli. Birincisi binanın yaşı ve deprem yönetmeliğine uygunluğu. Marmara bölgesi için bu hayati tabii.
Olmazsa olmaz.
İkincisi ısınma sistemi. Doğalgaz mı, soba mı, merkezi mi? Bu hem konforu hem de faturaları etkiliyor.
Kesinlikle.
Üçüncüsü semtin ulaşım olanakları. İşe, okula, merkeze erişim nasıl? Son olarak da yine başta konuştuğumuz konu dairenin sahibinden mi yoksa emlakçıdan mı kiralandığına dikkat etmek gerektiği tekrarlanmış.
Bu kontrol listesi güzel özetlemiş aslında. Çünkü sadece fiziksel bir mekan değil, bir yaşam deneyimi seçerken nelere bakılması gerektiğini söylüyor. Deprem güvenliği gibi hayati bir konudan, ısınma gibi bütçeyi etkileyen pratik bir detaya, ulaşımla ilgili yaşam kalitesi unsuruna kadar farklı boyutları bir araya getirmiş. Rehber aslında bu listeyle şunu demek istiyor. Gemlik'te ev kiralarken sadece dört duvara değil, aynı zamanda güvenliğinize, cebinize ve günlük rutininize de yatırım yapıyorsunuz. Hepsini düşünün.
Rehberin sonuna doğru bir de sıkça sorulan sorular bölümü eklenmiş. Buradaki sorular ve cevaplar aslında şimdiye kadar konuştuklarımızın hızlı bir tekrarı gibi. Şöyle bir bakalım hızlıca. Fiyatlar genel olarak ne aralıkta? Cevap, işte o altı yüz T L gibi çok düşük bir başlangıç noktasından bahsedilmiş yine. Ama tabii ki konum, büyüklük, eşya durumuna göre fiyatların arttığı belirtilmiş.
Beklendiği gibi.
En çok hangi daire tipleri aranıyor? Metine göre öğrenciler bir plus bir eşyalı, ailelerse iki plus bir, bu da konuştuklarımızla uyumlu. Sahibinden ev bulmak mümkün mü? Cevap net, evet, ilanların oldukça fazla olduğu söyleniyor. İnternet siteleri, yerel kanallar işaret edilmiş.
Bu da önemli bir teyit.
Müstakil ev seçeneği var mı? Evet, özellikle merkez dışındaki daha sakin bölgelerde bu tip evlerin bulunabileceği belirtilmiş. Manastır Mahallesi neden bu kadar popüler? Cevap yine aynı. Yeni siteler, modern daireler, otopark, asansör gibi olanaklar.
Modern yaşam arayışı.
Eşyalı daireler kolay bulunur mu? Evet, özellikle öğrenciler ve bekar çalışanlar için bolca seçenek olduğu tekrar vurgulanmış.
Bu S S S bölümü rehberin ana mesajlarını iyice pekiştirmiş yani. Gemlik kiralık piyasasının temel dinamikleri olarak şunları özetleyebiliriz. Belirgin bir öğrenci ve aile talebi var. Manastır gibi yeni gelişen bölgeler modern konut arayanlar için bir çekim merkezi ve sahibinden kiralama hem yaygın hem de maliyet odaklı kiracılar için önemli bir alternatif.
Rehber bu S S S ile okuyucunun aklındaki temel soruları yanıtlayarak Gemlik piyasasına dair net bir resim sunmaya çalışmış görünüyor.
Evet, bu detaylı rehber incelememizin sonuna geldik sayılır. Şöyle bir toparlayacak olursak, elimizdeki kaynak Gemlik'i kiralık konut arayanlar için oldukça e, çok yönlü bir ilçe olarak sunuyor. Bir yanda Marmara kıyısında olmanın getirdiği o doğal güzellik potansiyeli, sakin yaşam imkanları, diğer yanda liman ve sanayi sayesinde ekonomik canlılık, iş olanakları.
İkisi bir arada, evet.
Rehbere göre bu ikili yapı bir de uygun kira fiyatlarıyla birleşince ortaya cazip bir tablo çıkıyor denilebilir. Daire seçenekleri de çeşitli. bir plus birlerden müstakil evlere, eşyalı pratik çözümlerden modern sıfır dairelere kadar geniş bir yelpaze çizilmiş. Farklı yaşam tarzlarına hitap eden bölgeler var. Merkez gibi hareketli, manastır gibi modern veya Kurşunlu gibi daha sakin yerler.
Sahibinden kiralama da sıkça vurgulandı.
Evet, sahibinden kiralama seçeneğinin yaygınlığı ve potansiyel uygun fiyatlarda önemli bir vurgu. Ama rehber şunu da unutmuyor, bina yaşı, deprem güvenliği, ısınma, ulaşım gibi kritik faktörlere dikkat etmek şart. Yani özetle bu rehber, Gemlik'i hem bütçe dostu olabilen hem de farklı beklentilere cevap verebilen dinamik bir kiralık piyasası olarak resmediyor.
Rehber Gemlik'i oldukça detaylı ele almış, evet. Hatta sonunda okuyucuyu daha fazla ilan için genel bir platforma yönlendiriyor olması da ilginç. Bu durum ister istemez şu soruyu akla getiriyor tabii. Rehberin çizdiği bu resim, yani uygun fiyat, doğa, iş imkanları, çeşitli konut tipleri Gemlik'e ne kadar özgü acaba? Yani Bursa çevresindeki diğer sahil kasabalarıyla veya ilçelerle karşılaştırdığımızda Gemlik gerçekten benzersiz avantajlar mı sunuyor, yoksa bu rehberde anlatılanlar bölgenin genel bir yansıması mı? Belki de sizin için bir sonraki adım bu rehberin sunduğu Gemlik portresini daha geniş bir coğrafi bağlama oturtarak değerlendirmek olabilir. Hani Gemlik'in vaatleri bölgedeki diğer alternatiflere kıyasla ne kadar öne çıkıyor veya ne kadar benzeşiyor? Bu karşılaştırma resmin bütününü görmenize yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki kaynak keşfimizde tekrar buluşmak dileğiyle.